seksenlere geldiğimizde ise vatkalar omuzlardaki yerini aldı. Ama döneme damgasını vuran ise tank modası, o tight. Tight modası, tight. Bu moda işi benim sonum olacak. Peki en nefret ettiğiniz? Aa, bu.
Vatka sevmem.
Değil mi?
Vatka sevmem. Onu söyleyebilirim.
Neden çıktı peki bu vatka olayı?
Artık endüstri devrimi oldu ve kadınlar endüstrinin içine girdi. Erkeklerle olan rekabette biraz daha ortaya atıp güçlerini ifade etmek istediler. O zaman vatkalar biraz genişledi, saçlar kabardı, kısaldı. Aslında erkeğe meydan okuma gibiydi.
Basit bir güç gösterisi, apolet aşkı yani.
Apolet aşkı.
iki binlerde fütüristik takılacağız diye bu çağa milenyum çağı dedik. Uçan arabalar, süpersonik alet edevatlar hayal ederken gün sonunda elimize kala kala streçli alüminyum folyolu kıyafetler kaldı. Özür dileriz Willy Brandt. Bunu istememiştik. Kataloglarda, vitrinlerde bir manken görüyoruz. İlk defa onu alınca benim üstümdeki gibi olmuyor ki. Ya bir mankenlerin benim gibi olması gerekmiyor mu? En azından ben.
Neden olmasın? Bence de böyle olması gerekiyor. Zaten biraz moda sektörü de buna kaydı artık. Kalıplar dışında o belirlenen işte sıfır bedende otuz iki beden insanlardan sıyrılıp bizim de giyebileceğimiz kalıplara dönüştürmeye başladılar.
Ben bir defilemde aslında öyle bir proje yaptım. Hatta Nişantaşı'nda sokaklarda, parkta gezip erkek modeller seçtim. Daha sonra üç dört ay eğitim verdik ve daha sonra defileye çıkarttık olabilir.
Bayağı siz organ mafyası gibi yaklaşmışsınız insanlara.
Tabii tabii. Erkek koleksiyonu defilemizdeki mankenleri öyle belirledik.
otuz dört buçuk otuz altı beden proporsiyonuyla, boyuyla, posuyla incecik bir kızın üzerine çuvalı bile atsan efelendiriyor, satıyor.
Peki benim var mı sizce? Abi bunu kullanmasak da olur bir şansım mankenlikte.
Vallahi dostlar diye bir defile yaparız, siz de araya sıkıştırırız.